Bu meslektesiniz?
25-30 senedir bu meslekte uğraşıyoruz. Ahşap işleri, mobilya, marangoz işleriyle uğraşıyoruz. Şu anda mesela işte sofra, tekne, yayık, kürek, mutfak dolabı, vestiyer, yatak dolabı böyle işlerle uğraşıyoruz. Sonradan biz kendimizi biraz günün şartlarına göre güncelledik. Ayran, şalgam, limonata makineleri yapıyoruz avcı yayık olarak. Bunu Türkiye'ye, yurt dışına pazarlamasını böyle imalatta uğraşıyoruz. İsmim Ergün Avcı. Durum böyle.
Peki eleman sıkıntısı yaşıyor musunuz?
Şu anda geriden gelen eleman yok. Yani bu işe, bizim işlere çok heves eden yok. Herkes daha hazırcı, daha parası çok, daha öyle işlere teşebbüs ediyor. Bizim işlerde şu anda eleman sıkıntısı var ama geriden gelen yok. Ama şu anda zaten memleketimizin kış sezonuna girdiğimiz zaman işler zaten normal şekilde düşüyor. Düştüğü zaman da insanlarımız, esnafımız eleman almasını istemiyor. Ama yazın tabii ki işlerimiz tabii ki iyi oluyor ama kışı yok memleketimizin. Memleketimizde böyle kış sezonunda işler tabana düşüyor yani. Durum böyle.
Peki Z kuşağı bu konu hakkında yani şey mi, istekli mi ya da istemiyorlar mı?
Z kuşağı bizim işlere tevessül etmiyor. Hazır işler istiyor. Hazır masa başı istiyor. Girmeden kaç lira vereceğim diyor. Haftalığım, aylığım kaç lira. İşte öyle bir iş yok. Bir işi öğrenmeden, bir işe zaman harcamadan, emek vermeden bir iş öğrenemezsin. Para sonradan gelir. Bir işi öğreneceksin ki ondan sonra para olsun. Ama Z kuşağı bu işlere pek tevessül edeceğini <laughs> görmüyoruz yani. Şu andaki görüşlerim böyle. Bakıyorum hiç hevesli değiller. Hevesli değiller. Yani hep hazır iş olsun. Masa baş olsun. Parası çok olsun. Böyle bir iş yok. Emek vermeden yemek yok. Durum yani Z kuşağını böyle görüyorum. İnşallah ilerisi iyi olur ama ben yani Z kuşağının <laughs> geleceğini çok iyi görmüyorum. Çünkü tembel, tembel bir Z kuşağı geliyor.